Birazdan YRP ve DEM'e özel konuşacağız.
Bambaşka bir pozisyon.
Buyurun.
Şimdi İYİ Parti sadece değil de biraz bütün bu ittifak partileri üzerine de bir iki şey söylemek isterim. Ama Buğra Bey'in işi çok zor. Çünkü hem Ekrem İmamoğlu'yla sahada çalıştı hem de Ekrem İmamoğlu'dan ziyade Mansur Yavaş'ın daha doğru bir aday olacağıyla ilgili de bir çıkış yapmıştı hatırlarsanız bir yayında. Sonra aslında öyle değil, biz sahada ne duyuyorsak onu söyledik vesaire demişti. Yani aslında iki adayla ilgili de onları desteklediği yönde kuvvetli bir algısı var. Şimdi sahada kendi için çalışıyor ama tam olarak ne vaat ediyor vesaire belli değil. Şimdi
Bir de ilan edilme anını hatırlıyor musunuz? Yaşasın gıcıklık diyerek ilan edildi.
evet.
Bu da ne kadar büyük aslında Buğra Bey'in üzerine.
O yani oyun bozucuyuz diyor. Evet. Yani ve bu yani benim tanıdığım, takip ettiğim kadarıyla bir gazeteci olarak Buğra Bey'in karakterine de uyan bir şey de değil. O yüzden de çok zorlanıyor. Yani sahada olmaması hem parti teşkilatının zayıflığında olabilir hem de belki de böyle bir atmosferde motivasyon sağlamak da kolay olmayabilir. Ama yani ben genel olarak baktığımda açıkçası şaşırıyorum. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu sandıktan çıkamadı ama şimdi hani annem çok sık biz çocukken kullanırdı. Çil yavrusu gibi dağıldılar. Yani anında çil yavrusu gibi dağıldılar. Yalnızca İYİ Parti değil. Şimdi bakıyorum yani CHP yeni CHP diyor Özgür Özel'le. Neyin yeni olduğunu bilmiyorum. Eski CHP'ye dönüş mü bu? Kemal Kılıçdaroğlu'ndan farklı bir şeyse DEM Parti'yle ilişkisini niye Kemal Kılıçdaroğlu'nun açtığı yol gibi olduğunu ispat etmeye çalışıyor? İttifak siyasetini reddederek, yanlış olduğunu söyleyerek geldi Sayın Özel. Peki şu anda yani sağ muhafazakarlara karşı nerede duruyor? Yeni yol dediğine ben hakikaten ya benim zekam yetmiyor bu yeni yolun ne demek olduğunu anlamaya. Şimdi öbür taraftan bakıyorum, Saadet Partisi büyük bir hayal kırıklığı içinde. Diyor ki biz CHP ile aynı ittifaka geldik, yandık, yıkıldık. Yeniden Refah çıktı, bize hiçbir şey kalmadı. Şimdi onlar da bunu pişman durumdalar. Yani en çok buna sahip çıkan aslında Deva Partisi'ydi. Şimdi ben hakikaten anlamıyorum, Deva neden İstanbul'da aday çıkardı? Yani İdris Bey'e karşı bir şeyim yok ama çıkardı da ne oldu? Yani kimse bunun farkında mı? Kaç kişi farkında? Sahada zaten hiç yok. Ya bir lansman toplantısı yaptılar, kimse farkında değil. Ya biz defalarca stüdyoda Deva Partisi çıkacak nerede filan derken mesela tesadüfen ben bir gün canlı yayındayken sosyal medyaya düştü. Yarın işte adayımızı açıkladık, yarın toplantı var filan diye. Yani ben bu dağınıklığı da anlamakta zorlanıyorum. Gelecek Partisi deseniz Selim Temurci'nin çıkışları var.
Bu sabah kahvaltıları vardı.
Yani bu işten pişman olduğu yönde. Selim Bey'le ben konuştuğumda diyor ki yani bizim yeniden Refah gibi bir yerde konumlanmamız lazım. Evet. Çok yanlış oldu CHP ile yan yana durmak falan. Gelecek Partisi'nin de büyük kopuşlar oldu. Şimdi dolayısıyla ittifaktan geriye hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Halbuki biraz daha sabretseler, Kemal Kılıçdaroğlu sandıktan çıkmadı ama yerel seçimler için en azından bu formülü deneseler, bir de olmayınca ayrılsalar daha akılcıydı gibi geliyor bana.
Hı hı. Peki reklam arasına gidelim. İkinci bölümde.